Ormanın Koruyucuları, fırtınadan sonra Minnoş, torundan hiç ayrılmaz oldu. Sabahları birlikte bahçeyi geziyor, öğleden sonraları ise ormana kısa yürüyüşler yapıyorlardı. Torun, cebine birkaç fındık atmayı ihmal etmezdi. Minnoş da her adımda kuyruğunu neşeyle sallardı. Bir gün ormanın derinliklerinde sessizce inleyen bir ses duydular. Dalların altında bacağına diken batmış minik bir kirpi vardı. Minnoş hemen koştu, toruna döndü, gözleriyle yardım istedi. Torun dikkatlice kirpinin yanına gitti, cebindeki mendille dikeni çıkardı. Kirpi önce korktu ama sonra torunun ellerinin yumuşaklığını hissedince sakinleşti. Minnoş ise küçük dostuna sarılır gibi oldu. O an torun fark etti: Bu sadece bir dostluk değildi. Minnoş'la birlikte artık ormanın küçük koruyucuları olmuşlardı. Birkaç gün sonra başka bir yaralı serçe, ardından susuz kalmış bir kaplumbağa, her biri torun ve Minnoş'un ilgisiyle iyileşti. Artık ormanın hayvanları biliyordu: Ne zaman yardıma ihtiyaç duysalar, bahçenin ucundaki büyük ağacın orada bir insan çocuk ve bir minik sincap mutlaka onları bekliyor olurdu. Ve orman sessizce şunu fısıldardı: “Gerçek kahramanlar küçük adımlarla gelir.”